Yönetimdeki arkadaşlar lütfen buraya gelin.
Yönetim komple buraya gelsin. Yönetim.
Yönetim.
Abi yanaşıyor. Yönetim buraya istiyoruz de. Aç abi.
Evet, yönetimdeki arkadaşlar lütfen sahneye gelsinler.
Şu an kayıttayız, kayıttayız arkadaşlar. Arkadaşlar şu yönetimdeki adamlar hadi. Halka şeklinde yapalım.
Yönetim kurulundaki arkadaşlar lütfen sahneye gelsinler.
Tamam.
Tamam mı abi? Hadi hayırlı olsun.
Tamam. Hadi hayırlı olsun.
Sanatçımız size teslim. Buyurun.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Benim arabam burada eşyaları var.
Tamam. Sıkıntı yok.
Oradan giyinir öyle çıkar.
Tamam.
Onun arabasında giyinir.